Arazimizin içinde tarihi bir ağacımızdır. Bu ağacın koruma altına alınmasını bütün yetkililerden bunu istiyoruz. Tarihi olarak iki bin beş yüz yıllık diye bize e, eski insanlar hep söylemiştir. Biz de bunu tarlamızın içinde bu yıla kadar koruma altında hep koruduk. Ama bundan sonrasını en azından bu ağaç yaşasın, ömrü uzun olsun diye bunu yetkili arkadaşlardan bunun korunmasını talep ediyoruz. Bu çocukluğumuzda bu ağacın altında geçti. Bütün buraları ceviz ağaçlarıydı. Ondan sonra bu bölgenin, bu Ezine Çanakkale bölgesinin en tarihi bir ağacıdır.
Köyümüz Ezine'ye e, yaklaşık yedi kilometre uzaklıktadır. E, asfalt kenarında bir arazide bu selvi ağacı e, yaklaşık e, iki bin beş yüz yıl olduğu söylenmektedir. Bu selvi ağacını e, koruma altına alınmasını istiyoruz. Tarla sahibi bunu kendi imkanlarıyla, tabii yangın oldu, bir kısmı yandı. Kendi imkanları, imkanlarıyla tarla sahibi bunu koruyordur şu anda ama biz de yetkililerden tescil altına alınmasını istiyoruz. Hiç değilse bir köyümüzün adı da duyulur bu arada. Köyümüz bir, güzel bir köy ama ağaç e, koruma altına alınmaya değer. Bir araştırdık biz bunu. iki bin beş yüz, e, iki bin beş yüz yıl olduğu söylenmektedir. Biz bunun iki bin beş yüz yıl olduğunu e, tahminen söyleniyor ama tescil olursa, koruma altına e, alın-, alınmış olursa zaten kaç yıllık olduğu selvi ağacının meydana çıkar o anda.